Proje kapsamında 8 Anadolu Lisemizde eğitim öğretime devam eden 600 öğrencimiz kişisel gelişimlerini ve çok boyutlu gelişimlerini destekleyecek zararlı alışkanlıklardan korunmasına vesile olacak.
Çok değişik bir kavram sosyopark. Uyuşturucu bir sorun, hastalık bir sorun ama önleyici tedbir Sosyopark projesiyle Gaziantep Büyükşehir olarak da Türkiye Yüzyılı Belediyeciliğini ortaya koyuyoruz. İnsana yatırım çok önemli. Çocukları, gençleri geleceğe hazırlamak, işbirliği yapmak için bugün buradayız. Çok güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bizim gençlerle ilgili bir sürü projemiz var. Büyükşehir Belediyemiz zaten biliyorsunuz çok şey yapıyor. Beş boyutlu gelecek Gaziantep Sosyopark projesi. Gençlerin hem kendi yaşam alanlarında, kendi içlerinde hem de gençleri etkileyen tüm sosyal çevrede içine alındığı ve işlendiği geniş bir proje.
Hayırlı olsun.